Alaaddin Camisi ve Sultan. Alaaddin'den kalma bir cami ayakta durmakta hala şaheser. Yeller esmekte üstünde. Çalışanlardan kim varsa banisi ustası başında bir taşla. Cami yanında huzurla yatmakta. Karşısında aynı yaşta bir hamam. Kubbesinde çınlamakta hayattan şarkılar. Kimler yıkanmıştır bilmem bu hamamda. Kimilerin artık kalmıştır hayatından eser. Cami önünde şadırvan yıllardır şakırdayan su. Çok zaman oldu da sultanın uykusu. Minare zamana meydan okuyor ayakta dimdik. Sultanın hayatından daha uzun dünyası. Sultan olsan da sonunda bu kısacası. Değmez, değmez demek ki bu hayatın neşesi, tasası.